Hem av da yapar bu ha. Av yapar. Domuzlara duman attırır vallahi. Değil mi? Attırır değil mi?
Yoksa adam yer la bu.
Araba çiğnemiş.
Vay be.
Hayır.
Kıyma geçmiş.
Üzülüyorum ya.
Zafer Özdemir. HAYKONFED Federasyon temsilcisiyim. Bugün öncelikle bütün basın arkadaşlarımıza hoş geldiniz. Bugünkü bize gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Her yıl dört Ekim'de dünyayı paylaştığımız dostlarımızın hayvanların günü olmak kutluyoruz. Amacımız hayvanları korumak ve bu konuda farkındalık yaratmaktır. Hayvanların koruma günü ile hayvanlara daha iyi muamele, daha iyi bir yaşam, gönüllerimizle beraber hep beraber bir araya geldik. Bugünkü günü kutluyoruz. Bugünün amacı evrende insanlardan başka canlıların olduğunu anlatabilmek, onların yaşam alanlarına müdahale etmemek, yaşama haklarına saygı duymaktır. Bakım evlerinde, sokaklarda yaşayan hayvanlarımızın daha iyi bakmak, merhametli davranmak, koruyup kollamak ve iyi koşullarda tedavi ve yaşam koşullarını sağlamaktır.
Kitap Hayvan Hakları Federasyonu Ordu temsilcisi Aziz İşbakan, aynı zamanda HAYTAP e, Federasyonu Orkinos Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanıyım ben. E, dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü bir kutlama günü değildir. Sessiz çığlıkların sesi olma günüdür. Sadece yılın e, bir günü değil, üç yüz altmış beş günü dört Ekim'dir. dört Ekim gerek e, sosyal medyanın, gerek beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanundan sorumlu bütün devlet mekanizmalarının, gerek sivil toplum kuruluşlarının, hayvan dostlarımızın zor olan yaşamlarını güzele çevirmek için duyarsız insanlara hayvanları korumanın, onların da yaşadığımız dünyanın bir parçası olduklarını, dolayısıyla hayvanı korumanın aslında insanın kendi geleceğini koruması olduğunun mesajını verme günüdür. Bir farkındalıktır dört Ekim. Mezbahalardaki hayvanlardan, tavuk çiftliğindeki tavuklardan, süt çiftliğindeki, e, sirkteki, hayvanat bahçelerindeki kutsak e, hayvanlara, pet shoplarda süs hayvanlarına, dövüş için arenadaki hayvanlara, havuzlarda tutsak olan yunuslardan, Akvaryumlardaki balıklardan daha aklımıza gelmeyen, kimselerin görmediği çaresiz hayvanların sessiz çığlıklarıdır dört Ekim. Son kafes kırılana, son tutsaklık bitene kadar bir kutlama olması da mümkün değildir. Saygılarımızı arz ederiz.
Şimdi çalışma şeklinin ihbardan alınan araçların toplam aracıyla buraya gelmesi bir. Veteriner hekimin gelip kontrol ederek bu hayvanların hastalığına göre kontrolünden sonra alanlara koyulması. Gördüğümüz alanda bu hayvanın bu otuz metrekare hayvanın içerisinde gösterin burayı. Gelin bakın arkadaşlar. Şimdi otuz tane hayvanın bu kadar çoklu olmaması gerekiyor. Hayvanlar cinslerine, ırklarına göre, yaşlarına göre ayırt edilmesi lazım. Şu alanda en fazla koyulması gereken araç dört tane veya beş tane olması gerekiyor. Kangalıdır, cinslidir, işte sokak hayvanı, ev hayvanları ayırt edilmeli lazım. Çünkü bunlar besleme konusunda, yeme içme konusunda alan kavgası yapabiliyorlar, yemek kavgası yapabiliyorlar. Kesinlikle sayının az olması lazım. Şimdi e, belediye, Altınordu Belediyesi kendi alanında çalışma yapıyor. Büyükşehir Belediyesi de kendi alanında çalışma yapıyor. Büyükşehir Belediyesi il ve ilçelerde tamamen yapıyor. Altınordu Belediyesi de sadece kendi merkezinde, yani şehir merkezi içerisinde besleme odakları oluşturuyor. Bunların beslemesini yapıyorlar. Yaralı hasta olduğu zaman da buraya getiriyor. Şimdi yeni çıkan beş bin yüz doksan dokuz sayılı yasamıza göre devlet diyor ki ilçeler diyor yirmi beş bin nüfusun üzerine diyor çıkan ilçeler diyor iki bin yirmi iki yılının on ikinci ayına kadar diyor bakım evi, kısırlaştırma ve bakım evi kurmak zorunda. yetmiş beş bin nüfusun üzerinde olanlar da iki bin yirmi dört yılına kadar. Bizler, ben federasyon temsilcisi olarak Ordu'nun yirmi beş bin ve yetmiş beş bin nüfusu olan tüm ilçeleri belediye başkanlarıyla tek tek geziyoruz. Bunun için hızlandırmaya çalışıyoruz. Devlet yüzde kırk yeni bakım evi açılacak olan belediyelerimize de hibe ve teşvik vermektedir. Benim ricam bir an önce belediye başkanlarımızın duruma hassasiyet göstermesi, büyükşehiri de şu sıkıntıdan hayvanseverlerimiz önce hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Gecesini gündüzüne katan, cebindeki okul harçlığına varana kadar beslemeye çalışan bu hayvanseverlere sonsuz teşekkür ediyorum. Onlar bizim genç savaşçılarımız. Belediyelerden de ricam bu hayvanseverleri iyi takip etmeleri, bunlara iyi yardımcı olmaları, mama konusunda özellikle. Büyükşehir Belediye'mizin projesi alan içerisindedir. Alan içerisinde e, dört aydır bu inşaatımız burada durmuş durumdadır. dört aydır çivi çakılmıyor. Önümüz kış. Belediye başkanlarımdan özellikle rica ediyorum.
Önümüz kış, bunun bir an önce yapılmasını istiyoruz. Bir an önce. Başka çaremiz yok. Şu an yeni alınan bir kararla da yavru köpeklerin Büyükşehir barınağa alınması durdurulmuştur. Gönüllerimiz sahalarda perişan oluyor. Yavru köpekleri dışarıda bakmak zorunda kalıyor. İçeriye geldiği zaman da burada bir hastalık olayımız var. Bunun problemini çözemiyoruz. Bir an önce buranın yapılıp yavru köpekler için ama burada ama dışarıda bir alan bulup biz bu kışı geçirmek zorundayız.
Biliyorsunuz zaten e, yeterli olmadığını ve e, bölgelerin arasına e, çok fazla sayıda hayvan e, tıkıldığını görüyorsunuz. Sonra son derece şartları kötü. Hayvanlar pislik içinde ve yani e, sınıflandırılmamış. Bunlar e, cinslerine göre ayrılmalı hepsi. Arkadaşımızın da biraz önce arz ettiği gibi. E, bu yeni yapılacak olan yerlerde de e, çok küçük olduğunu görüyorum. Yani böyle bu şekilde bir plan olmamalıydı. Daha geniş, daha e, esnek, flexible olmalıydı. Yani Türkiye'nin birçok barınakları incelenmeliydi. Yani buradaki insanlar, buradaki veteriner e, görevlileri Türkiye'nin başka barınaklarına yollanıp ufukları açılmalıydı. Çünkü ufukları açılmamış insanların e, yaptığı barınak işte bu kadar, gördüğünüz gibi hiçbir e, anlamsız oluyor. Küçücük küçücük e, kulübelerden oluşmuş. Halbuki hepsinin önünde bahçeleri olan, ondan sonra böyle küçük küçük bölgeleri olan e, yerler olmalıydı. Bu böyle yani bir barınağı biz tasavvur etmemiştik. Bundan önceki projelerde de e, daha çok güzeldi bu, bu, bu şeyler. Yani orada e, bunu daha iyi yapacak, daha iyi yapacak diye söylüyorlardı ama e, maalesef daha iyi yapamadığını görüyoruz. Daha önceki e, belediyelerin projeleri çok çok güzeldi. Yani bu proje olmamış. Hiç iyi olmamış. Şimdi bu, bu yıl işlerinde e, yeni kanunlaşan e, beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanunun getirdiği yükümlülüklerle yapacaklar. Herhalde inşallah
Ben inanamıyorum. Bakın şuradaki pisliğe. Ya bu pislik içerisindeki bu hayvanlar nasıl sağlığına kavuşacak? Ya nasıl kavuşabilir? Pislik içinde, mikrop içinde hepsinin gözlerinden okunuyor enfeksiyon kaptığı. Birbirlerinden hastalık kapıyorlar. Yani bu şekilde olmamalı. Hayvanlara sağlıklı bir yaşam bahçesi, yaşam alanı yapılmalı. İçinde kulübeleri olan, rahatça koşup oynayabilecekleri, mutlu olabilecekleri yaşam alanı gerekiyor. Caddelerde adam köpeğin ayağının üzerinden geçiyor ve hiçbir şey olmamış gibi çekip gidiyor. O hayvanın suçu ne? Şimdi bunu yapan insan. Ya bunu yapan insan, insanım deyip yürüyüp gidiyor. İnsanlık bunu gerektirmiyor. İnsansak merhametli olmalıyız, vicdanlı olmalıyız. Hayvan deyip geçmemeliyiz ya.
Hani bunun bir cezası olmalı. Ben iyileştirilmesini istiyorum. Bunlar yapılabilecek şeyler. Şu barınak dediğimiz yer daha güzel bir hale getirilebilir.
Hastane tabii değil, bir aslında bir kliniğin hastaneye uyarlanmış ismi bizce. Hastane olabilmesi için uzman kadro lazım. Uzman kadro olmadan kesinlikle hastane olamaz. Yani siz düşünün, e, gidip e, kafa travması geçirseniz e, bir pratisyen hekime kafanızı tamir ettirir misiniz? Ettirmezsiniz, değil mi? Veya ayağınız kırılsa gidip e, yani sadece diploması olan birisine gidip ayağınızı e, tamir ettirir misiniz? Ettirmezsiniz. Onun için her bölümün ayrı doktor olmadıkça hastane ismiyle anılmaması gerekir. Şu an merkezdir burası. E, hastane olarak e, yani ismi e, yanlış bence.
Veteriner hekimin iki tane tekniker olması gerekir. Şu an burada mevcut olan dışarıda temizlik elemanları hastane bölümünde görevlendirilmiş. Yani adam içeriye giriyor, şu pis alanda temizliğini yapıyor, gidiyor içeride ameliyathaneye giriyor ve yardımcı oluyor. Bu çok yanlış bir olay.
Ayakları da, ayakları da aynı şekilde galoş falan da giymiyor.
Bu çok yanlış bir olay. Bizim postoperatif bölümümüz var, aylardan beri bitiremiyoruz. Postoperatif bölümü nedir? Ameliyattan çıkan hayvanın o ayılma bölümü, iyileşme bölümü. Şu an içeriye girip bakarsak bir tane orada tipli bir hayvan gördüm. İsterseniz buyurun beraber geçelim. Bunu biz defaten söylememize rağmen tipli bir hayvan postoperatif bölüm içinde olamaz. Yavru köpekler, büyük köpekler aynı yerde olamaz. Hijyenik olması lazım. Ve kesinlikle ve kesinlikle temizlik elemanı ameliyathane bölümünde çalıştırılamaz. Eğer personel sayımız yetersiz ise personel sayımızı biz çoğaltmak zorundayız. Yani en azından hayvanlara eziyet etmememiz gerekiyor. Bir çözüm bulunamıyor. Bulunamadığı zaman çözümü içeriye almamakla yapıyor. Ama hayır. Devlet diyor ki sen büyük şehirsin. Bütün ilçelerdeki yavru hayvanların, tedavi olacak hayvanların siz tedavi etmek zorundasınız. Biz bakım evi kurulana kadar büyükşehir bakmak zorunda. Bunun çözümü olamaz. Yani çözüm bu içeride hayvanlar hastalıktan ölüyor diye buraya almamak bu çözüm değildir. Çözüm nedir? Hayvanları yaşatabilecek, eğer hastane içerisinde bir alan yoksa ayrı bir alanda yer yapmak mecburiyetindedir. Yarın kar yağdığı zaman, yağmur yağdığı zaman biz bu yavrulara nerede bakacağız? Şimdi her fındık bahçesinde, her binanın altında bir tane yavru köpeklerimiz var. Bakamıyoruz. Alan vermiyorlar. Büyük bir depo olsun, bir yer olsun, gönüllere verilsin, baksınlar, etsinler. Yani bu çözüm değil. Biz artık, ben psikolojimi kaybettim. Gece gündüz biz çalışıyoruz. Biz iğneyle kuyu eşiyoruz. Santim adım atamıyoruz. Dört aydan beri bizim inşaatımız bitmiyor. Ya bunun sebebi nedir? Eğer belediyenin gücü yoksa biz bağış toplayalım, yardım toplayalım, bu barınakları bitirelim, bu hayvanları bu eziyetten kurtaralım.
Yeter artık ya, yeter. Yani bu kadar insan, demin bayan ağlıyor burada ya. Niye ağlıyor? Bakmaya dayanamıyorum. Ya biz ağlamak zorunda mıyız? Ya bizim gönüllümüz bu eziyet çekmek zorunda mı? Nedir yani? Ne? Biz çözüm istiyoruz ya. Bu kadar basit çözüm. Bahane istemiyoruz. Ben her gün buradayım. Her gün yarım saat, bir saat ben barınakta geçiriyorum. Bu sizin şu anki gördüğünüz olayı ben her gün anlatıyorum. Personel anlatıyorum, veteriner hekime anlatıyorum, temizlik elemanı anlatıyorum, müdürünü anlatıyorum, daire başkanına, sekreterine anlatıyorum. Bana bahaneyle gelmeyin arkadaş. Bana çözümle gelin. İlla biz sizden inşaatı al şey istemiyoruz. Ya kısa bir çözüm bulun. Eğer bu hayvan üşütmeyin ya, istediğim şu. Hayvanımızı aç bırakmayın kardeşim. Yağmurda ıslatmayın, çamur içinde bırakmayın ya. Tek istediğim bu ya. Bunun için bir paraya şey gerek yok ki, şöyle dört tane kazık çek, çek üstüne naylonu ama bu hayvana eziyet çektirme. Yani bu iş mi? Şurada otuz kırk tane köpek. Ben şu alan içinde distemperli köpek görüyorum. Distemperli köpek buraya giremez. Neden giriyor? Bir veteriner hekim çünkü onu kontrol etmeden, taşıma aracında tedavi etmeden bu içeriye alıyor. Eğer o hayvan araçtan indiğinde tedavi edilse, kontrol edilse bu distemperli hayvan giremez. Distemper hastalığının özelliği şu. Şurada kaç hayvan var? Şu an diyelim yetmiş hayvan. Bir tane distemperli hayvanı buraya size atın. Burada gördüğünüz yetmiş hayvan öldü demek. Ya biz kurtarmak için bu hastanedeyiz. Kurtarmak için, öldürmek için değil. Eğer bunda bir veteriner hekim suçluysa bu veteriner hekim burada çalışmasın. Çalışmasın kardeşim. Vicdan sahibi, duyarlı insanları istiyoruz. Ya hayvanlarımızı öldürmeyin ya. Size bunu istiyoruz ya. Başka bir şey istemiyoruz, öldürmeyelim ya. Kangalımız yatıyor, görebilirsiniz. Sorunumuz on tane bizim at eşeğimiz var. on at eşek için bu üç tane bölme yeterli değildir. on tane bizim at eşeğimiz var. on at eşek için bu üç tane bölme yeterli değildir. At hayvanları en nazik hayvanlardır. Kesinlikle yağmura, kara suya gelmez. Kışın yağmur yağdığı zaman bu hayvanların dışarıda yaşama olasılığı çok zayıf. Acilen hayvanların üstüne geçici portatif bir yağmurun yağmayacağı bir çözüm bulmak zorundayız.
Olmamalıydı. Ee, böyle bu kadar e, parayı harcamaya da gerek yoktu. Daha basit şekillerde. Yani bir kulübe koyacaksınız, etrafını tellerle çevireceksiniz. Böyle bir alan yeterliydi. Böyle hiç gereksiz bir şey olmuş. Buna harcanan paraya bir defa yazık. Yani buraya harcanan parayla buranın çoktan şeyi bitmişti. Ee, bütün barınaktaki hayvanların çilesi bitmişti. Yani buna gerek yok böyle şeylere.
İsmini ne koymuştunuz?
Çapkın.
Çap.
Çapkın.
Çap. Evet.
Bilgi Keskin. Kızılsar köyündeyim. Benim e, bir köpeğim var. Şöyle güzel bir köpeğim var. Ahmet Bey, siz de biliyorsunuz. Fakat bunu benim kapıma bu gece koy vermişler bu köpekler. Ben bunları ek- ekmekle güzel güzel karınlarını doyurdum. Şimdi buraya geldim. Bahar Hanım Allah razı olsun. Sahiplen belediyedeyim. Şu anda bak belediye e, köpek bakım evindeyim.
Bakın.
Anlamadığım bir şey var. Bunu almaları lazım, bakmaları lazım. İslah evi burası. Burada bakmayıp da kim bakacak buna? Ben e, köyde kalsam yine bakarım. Ama
Evet.
Yerel hayvan koruma görevlisi Dilara Bahar Güler. Ee, sahiplendirme ve besleme işleriyle uğraşıyorum. Ne yazık ki e, bu canlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Bunları bir şekilde evime götüreceğim. Evimde birkaç gün misafir ettikten sonra köylere, kapı önlerine yuvalandırmaya çalışacağım. Her yer gençlik hastalığı ve bunlar koyuldu mu üç gün sonra ölecekler. Bunu biliyoruz hayvanseverler olarak. üç gün sonra bunların şu capcanlı, e, sağlıklı canların ölüsünü bulacağız, biliyorum.
Hmm.
Ama bu şekilde olduğu için de göz göre göre de bırakmak istemedim.
Bu görev diyen değil mi sizlerden daha çok?
Tabii ki de belediyenin. Ama biz olmasak hiçbir şey. Biz olmasak hiçler.
e, bir şey söyleyebilir miyim?
Ama çok anladım.
Bizim köye bu belediyeciler bu şu kapalı arabayla bak gördüğünüz oradaki nakil aracı yazıyorsa hayvan sokakta. Bizim oraya yedi tane köpeği birden koy verdiler. Koy verirken canlı şahit ne dedi biliyor musun? Demiş ki bunlara arkadaşlar bu köpekleri niye koy veriyorsunuz? Biz zaten kendi köpeklerimizi zor bakıyoruz. Her köşeye bakacak. Bu burada bakılmıyor. Biz bakamıyoruz. Gücümüz yok gibi ibareler kullanıp bizim köylere köpek koyuyor. Benim kapımda bir tane zaten belediyenin koy verdiği köpeğe bakıyorum ben. Kendi köpeğimden hariç.
Can, benim köpeğe köyde ihtiyacım var. Köpek için geldim buraya yavrum. İyi bir köpek alacağım burada. Bundan evvel öldü.
Vardı var.
Vardı olmaz mı? Ezelden beri sokakta durmam ben.
Öyle mi?
Mal, köpek ben taşırım. E şehirde, şehirde gezer, fakirler şehirde geziyor, zenginler köyde oturuyor. Mallarım var. İki tane toson sattım, iki inek var birini sattım. Köyde buzkum elimde, malım peşimde, köpeklerim yanımda. Yavrum.
Hangi, köy, hangi köydensin?
Durak köyü, Ulubey Durak.
Üç yavrum hep köyden mi gelenler bunlar? Nur eylesin, mekanı mübarek eylesin. Çok güzel bir insanıdır. Çok. Allah'ın sevdiği kullardan adı, kullardan. Öyle darmadakma değil. Köpeklerden değil mi? Yani yeri ayrı değil mi? Bak benim bunlar üç bölümlü. Büyükleri ayrı, küçük. Abi çok yaman ama güçlü. Oğlum. Büyük köpek de ufak. Bu çok ufak, çok güzel ama. Bakayım acısı.
Bak sen.
Yavrum. Onun iyisini göndersin bana.